Altılıganyan.com'da oynamak için çok sebep var. Sürpriz kampanyalar, çoklu kupon seçeneği, limitsiz fırsatlar, oyna ve takip et özelliği, uzman yazarlardan hazır kuponlar ve daha fazlası Altılıganyan.com'da.
At Koşar Baht Kazanır TV'den herkese selamlar, sevgiler dostlar. 7 Mayıs 2025 Çarşamba 9 koşulu İstanbul programını yorumlamak üzere sizlerle birlikteyim. Yorumlara geçmeden önce her zamanki hatırlatmamızı yapalım. Bu videonun üst sıralarda gözükmesi için öncelikle beğeni yapmayı, eğer kanala abone değilseniz sağ alt köşede bulunan abone ol butonuna tıklayarak ücretsiz bir şekilde kanala abone olabilirsiniz. Ayrıca kanala destek vermek isteyen dostlarımızın videoların altına mutlaka yorum atmalarını özellikle rica ediyoruz. Yine katıl üzerinde de destek verecek dostlarımızın altın, gümüş ve bronz üyeliklerinden birini seçerek kanala destek verebileceğini hatırlatıyor. Videolarımızın altılıganyan.com katkılarıyla gerçekleştiğini hatırlatarak 9 koşulu programı yorumlamaya başlıyorum. Günün birinci koşusuyla birlikte saatlerimiz 14'ü gösterdiğinde birinci altılı ganyanın başlangıç mücadelesi olan 4 yukarı Araplara ait şartlı 4 mücadele 1900 çimde 8 ismin start alacağı bu koşuda birinci altılı ganyana banko ile başlamak isteyenlere bir isim önereceğim. Bu isim de 3 numaralı Kaşıkçı Bey olacak. Son koşularında eski formunu yavaş yavaş bulmaya başladığını belli eden Safkan yine oldukça iyi durumda geleceği bu koşuda gidişat avantajının da olduğunu düşünüyorum. Ön tarafta Avcı Tokoçi'nin hamlesini yapmasını beklediğim mücadelede hemen arkasında konumlanacaktır. Selim Kayı dersindeki Safkan'ın düzlüğe de erken hamlesini yapıp liderliği alarak geri kalan metrelerdeki bu aldığı liderliği de koruyarak bence kazanmaya en yakın isim altılı ganyana, ilk altılı ganyana banko ile başlamak isteyen dostlara 3 numaralı Kaşıkçı Bey isimli safkanı yalnız başına bırakılmasını önereceğim sizlere. Ve geçelim günün ikinci koşusuna, saatlerimiz 14.30'u gösterdiğinde birinci beşli ganyanın başlangıç mücadelesi olan 2 yaş İngiliz şartlı 4 mücadele 1000 metre sentetikte 6 ismin start alacağı bu koşuda yarış hayatının ilk startını kazanmış 2 isim var. 1 numaralı Charming Girl ve 2 numaralı Süper Toma isimli safkanlar. Charming Girl Ankara'da çim pistte, Süper Toma da Antalya'da sentetik pistte kazanan isimlerdi. Süper Toma'nın kazandığı yarış sonrası yine idman pistteki Ankara'daki işlerindeki oldukça iyi görüntüsü gayet iyiydi. Yapmış olduğu son 850,5 sonu 24.8'lik işindeki gene sağlıklı görüntüsüyle koruduğu etkili formuyla yine kazanmaya yakın gördüğüm ilk isim olacak benim 2 numaralı Süper Toma isimli safkanı ön planda değerlendirmenizi önereceğim sizlere sevgili dostlar. Rakip hanesinde önereceğim isim ise tabii ki 1 numaralı Charming Girl olacak. Bugün Halis Karataş'ta start alacak safkanın Sentetik pisti de yapacağını düşünüyorum ben. O nedenle Süper Toma'ya en ciddi rakip olmasını beklediğim isim olacak. 2-1 ekonomik kurgularda yeterli gözüktü de ben çizgi arkası iki isim daha önereceğim. Bunlardan ilki de 6 numaralı La Copa isimli kısrak olacak. Bu safkanın da yarış hayatının ilk starttaki çim pistteki ikinciliği oldukça tatminkar. Yine Ankara'da yapmış olduğu son 600 metrelik işindeki görüntüsünü ben oldukça sağlıklı buldum. Bu idman pisti görüntüsüyle ilk defa çıkacağı sentetik pistte mutlaka başarılı olacaktır. Bu ismi de geniş kurgulara değerlendirmesi önereceğim. İlk isim olacak 6 numaralı La Copa isimli safkanın idman görüntüsündeki bence oldukça akışlı görüntüsüyle sentetik pistte de etkili performans göstermesi beklediğim safkanı geniş kurgulara ilerleyeceğim. İlk isim. Son sıradan da yine yarış hayatının ilk startı çim pistteki 9. idmanlarında oldukça farklılaşan, özellikle son yaptığı 848.7 işindeki oldukça rahat aksiyonlarıyla ilk defa çıkacağı sentetik pistte de etkili bir yarış koşabileceğini düşündüğüm 4 numaralı Social Bee'yi de geniş kurgulara son sıradan önereceğim. 2-1 çizgi 6-4 günün ikinci koşusunda benim sizlere önereceğim 4 isim olacak sevgili dostlar. Ve geçelim günün 3. koşusuna. Saatlerimiz 15'i gösterdiğinde 7'li plasenin ve 1. üçlü başlangıç mücadelesi olan 3 yaş taraflara ait şartlı 4 mücadele 1000 metre sentetikte 5 ismin start aldığı koşuda yarış hayatının ilk startını kazanmış 4 tayın olduğunu görüyoruz. Üçü aynı gün farklı koşuları, farklı şartlı birleri kazanan isimler. Bir tanesi de Ankara'da kazanmış, Antalya'da kazanmış bir isim olan Yüce Bakan isimli safkan. 4 safkan içerisinde aynı gün koşan 3 safkan arasında en iyi dereceyi 3 numaralı Yurda Bakşah ve kolay bir galibiyetle elde etmişti ama bu yarışlarından sonra idmanlarındaki görüntüsünde çok daha farklılaşan bir isim olan ben Hızlı Sinan'ı ön sıraya alacağım. Özellikle son yaptığı Akın Sözen'i dersindeki 852.3 sonu 26.7'lik işindeki görüntüsü çok iyi. Şu anda arkadaki safkan ve çok kolay bir görüntüsü vardı. Yarış kalıbını gerçekleştirirken Akın Sözen üzerindeydi. Ben bu idman görüntüsüyle bu kez daha da farklı bir performans göstereceğini düşündüm safkanı. Ön sıraya aldım. İlk sıradan önereceğim. Tabii ki rakip ailesinde ilk yarışını kazanırken gösterişli ve kolay bir galibiyet elde eden 3 numaralı Yurda Bakşa bence en ciddi rakip olacaktır. 1-3 ekonomik kurgular için yeterli gördüm. İki isim olsa da Antalya'daki ilk yarıştaki performanslardan Bursa'daki hazırlıklarında da iyi görünen bugün Gökhan Kocakaya idaresinde piste çıkacak olan 4 numaralı Yüce Bakan ile bugün Selim Kaya'yla start alacak olan Kral Sultan'ı da geniş kurgulara yazalım. 1-3 çizgi 4-2 benim günün 3. koşudaki önereceğim 4 isim olacak. Ve geçelim günün 4. koşusuna. İkinci altılı ayında başlangıç mücadelesi saatlerimiz 15.30'u gösterdiğinde 4 yaş Araplara şartlı 19 mücadele 2000 metre sentetikte 11 ismin start alacağı bu yarışta 7 numaralı Sancaktar ile 10 numaralı Gri Bulut isimli safkanların ekür olarak mücadele edecek koşuda 3 artı 2 toplam 5 isim önereceğim. Uzun süredir koşup bir türlü meydana çıkamamış isimlerin yine bir araya geldiği koşuda ben 2 numaralı Golazzo ile başlayacağım. Her ne kadar rakiplerinin oranda biraz siklet dezavantajı bulunsa da Ercan Çankaya idaresindeki safkanın son yapmış olduğu 640 tonu 26.4'lük işindeki oldukça kolay görüntüsüyle bu idman görüntüsüyle bugün farklı bir performans göstereceğini düşünüyorum ben. Benim ön planda önereceğim ilk isim olacak 2 numaralı Golazzo isimli safkan. İlk rakip olarak son yarışını kesinlikle ölçü almadım. 1 numaralı Turist diyeceğim. Yine uyum sağladığı birincisi Berkan Gökçe idaresinde piste çıkacak olan safkanın lehine mesafesinde şanslı olmasını bekliyorum. İkinci sırada önereceğim. Çizgi önünde önereceğim üçüncü isimse her ne kadar rakipleri oranında koşma dezavantajı bulunsa da bir kez start almış bir isim olsa da Gökhan Kocakaya idaresindeki 6 numaralı Gündüz Fırtınası diyeceğim. Bu safkanı da ben idman pistteki görüntüsünü gayet beğeniyorum. Gördüğü yarışta kazandığı kondisyonla ilk defa çıkacağı bu uzun mesafeye rağmen ben etkili bir performans göstereceğini düşünüyorum. Çizgi önünde 3. isim olarak değerlendireceğim. 2-1-6 ekonomik kurgularda benim öncelikli önereceğim. 3 isim olsa da çizgi arkası da 2 isimden ilki 3 numaralı Monoklik olacak. Bu safkanda arka arkaya seri üçüncülüklerin ardından bu kez Bursa'dan daha iyi idman durumuyla gelecek bir isim. Özellikle son yaptığı 1000 metrelik işindeki sonlardaki diri görüntüsünü ben beğendim. Salih Çelik idaresinde geniş kurgularda bulunsun. Son sıradan da 8 numaralı Zafer Vakti diyeceğim. Bu safkanda koştuğu iki yarışla kondisyon açığını önemli ölçüde geliştirdiğini düşünüyorum. 28 günlük bir arası var ama idman pistteki hazırlıklarındaki sağlıklı görüntüsüyle bugün Ali Yıldız dersinde benim farklı bir performans göstermesini beklediğim isim olarak son sıradan da bu ismi değerlendireceğim. 2-1-6 çizgi 3 ve 8 ikinci altılı ganyanın başlangıç mücadelesi olan günün 4. koşusuna önereceğim. 5 isim olacak ve geçelim günün 5. koşusuna. Saatlerimiz 16'yı gösterdiğinde ikinci beşli ganyanın da başlangıç mücadelesi olan 3 yaş İngiliz Right Maiden 1900 metre çimde 11 ismin start alacağı bu koşuda yine karışık gördüğüm bir koşu. O yüzden 5 isim önereceğim ama 3 ismi ekonomik kurgular için biraz daha ön planda önereceğim. Bütün safkanlar bu mesafe ilk defa çıkıyorlar. Benim ilk sırada önereceğim isim 8 numaralı Satoru Gojo isimli safkan olacak. Bir Victoria Pisa temsilcisi, bugüne kadar sentetik pistte 3 kez start almış bir isim. Aradan sonraki Bu iki ilk yarışındaki üçüncülerden bir 32 günlük araya gitmiş bir isim olsa da idman pistindeki görüntüsünü ben beğendim. Ankara'da yapmış olduğu son 600 metrelik işindeki oldukça kolay ve kendi halindeki yapmış olduğu galobundaki görüntüsünü ben çok beğendim. İlk defa çıkacağı çim pistte etkilenmediği takdirde bu idman görüntüsüyle mutlaka ama mutlaka çok şanslı olacaktır. Benim ön planda önereceğim ilk isim olacak 8 numaralı Satoru Gojo isimli safkan sevgili dostlar. İlk rakiphanesinde 3 numaralı Botswana diyeceğim. Koştuğu her yarışta aşama kaydeden bir isim. Her üç pisti de deneyimlemiş ve koştuğu her yarışta formunu geliştiren bir safkan. Son koşuda ilk defa çıktı. Çim pistteki ikincinin ardından bugün uzayan mesafenin bu safkanın lehine olduğunu düşünüyorum. Yine Ankara'dan 637 sonu 24.2'lik işte gelecek safkanın Ayhan Kurşun idaresinde ikinci sıradan değerlendireceğim. Daha sonra 1 numaralı Aramit diyeceğim. Vedat Abiş de piste çıkacak. Safkan yarış hayatındaki ilk starttaki tatminkar üçüncünün ardından idman pistinde de formunu daha da geliştiren bir isim. Bursa'da yapmış olduğu son 1000 metrelik işindeki görüntüsüyle ben çizgi önünde 3. isim olarak değerlendireceğim. 8-3-1 ekonomik kurgularda benim öncelikle önereceğim. 3 isim olsa da çizgi arkasında 2 isimden ilki 2 numaralı Ariel'li olacak. Yine yarış hayatının ilk starttaki dördüncülüğü bence gayet tatminkar. Bugün uzayan mesafenin bu safkanda lehine olacağını düşünüyorum. Yapmış olduğu kısa sprintteki akışlı görüntüsüyle formunu daha da geliştirmiş gördüğüm safkanı geniş kurgulara önereceğim. Son sıradan da 9 numaralı Swiss King diyeceğim. Bu safkanda aradan sonra gördüğü iki sentetik yarışıyla yeterli kondisyona ulaştığını düşünüyorum. Bugün çim pistte daha etkili performans beklediğim safkanın uzayan mesafeye de yatkın orijiniyle rakipler oranında apranti indiriminden dolayı bir 4 kiloluk avantajı olduğunu düşündüğüm safkanı son sıradan geniş kurgulara önereceğim. 8-3-1 çizgi 2-9 günün 5. koşusunu önereceğim. 5 isim olacak. Ve geçelim günün 6. koşusuyla 1. altılı ganyanın kapanış mücadelesi olan dörtlü ganyanında başlangıç mücadelesi 3 çıkar İngilizlere ait şartlı 3 2200 metre sentetikte 9 ismin start alacağı bu koşuda ben 3 isim ayrımsız şekilde yazılması önereceğim. Koşu gidişatına baktığımızda ön tarafa Demir Kurt'un Run of Hope'un hamle yapmasını beklediğim koşuda belli bir yerden sonra yarışı süratleneceğini düşünüyorum. Gidişat avantajında lehine olduğunu düşünüyorum. Her ne kadar biraz sikleti ağır gibi gözükse de 2 numaralı Catch the Stars'la başlayacağım. Ayhan Kurşun idaresinde piste çıkacak Safkan'ın idman pistteki gene sağlıklı görüntüsüyle iç pistte yapmış olduğu 800 metrelik içindeki görüntüsünü ben gayet beğendim. Gidişat avantajı olduğunu düşündüğüm bu Safkan'ın lehine mesafede ilk sıradan yazılması taraftarıyım. Daha sonra son yarışını kesinlikle ölçü almadım. O gün sert rakipler yanında bekleneni verememişti. Bir önceki Antalya'daki kazandığı yarışı gayet tatminkar olan ve İstanbul sentetiğinde de başarılı performansları bulunan 7 numaralı Abdül diyeceğim. Vedat Abiş idaresinde piste çıkacak safkanın sonlardaki etkili sprint ile şanslı olmasını bekliyorum. İkinci sıradan önereceğim. Ve son sıradan da son yarışında start çıkışında sorun yaşadığı için beklenen performansını sergileyemediğini düşündüm. Ama vermiş olduğu 28 günlük arayı da iyi idmanlarla değerlendiren, özellikle son yaptığı 1200'ü 1.15'lik yarış galobuyla bu kez farklı bir performans çıkaracağını düşündüğüm 4 numaralı Bikati eğer start çıkışında çok sıkıntı yaşamazsa bugün sonlardaki etkili sprint ile bu şanslı olmasını beklediğim bir diğer isim. Bu safkanı da 3. sıradan değerlendireceğim. 2-7-4 bence ayrımsız. Bu koşuda yazılması gereken 3 isim. Böylelikle birinci altılı ganyanı sonlandırmış bulunuyoruz. Geçelim günün 7. koşusuna. Saatlerimiz 17'yi gösterdi. İkinci üçlü ganyanında başlangıç mücadelesi olan 3 yukarı İngilizlere ait satış 3 mücadele 1400 metre sentetikte 9 ismin start alacağı bu koşuda 2 isim rakipler oranla biraz ön plana çıkıyor. Bunlardan da ilki tabii ki 3 numaralı Little Frankel. Little Frankel'ın özellikle son yarışındaki ikinciyle tekrar formunu yükseltmeye başladığını gördüğümüz bir isim. Bu mesafedeki 1.23.90'lık derecesi oldukça tatminkar. Yine bu yarışa 847.7 sonu 23.2'lik oldukça iyi idman durumuyla gelecek. Dıştaki safkan yani yarış galobunu oldukça kusursuz bir şekilde gerçekleştiren bu ismin lehine pist ve mesafede benim ön planda önereceğim ilk isim olacak. 3 numaralı Little Frankel. En ciddi rakibin ise her ne kadar yakın arayla gelecek olsa da kazandığı yarış sonrası gene iyi durumunu koruyan 1 numaralı Zephyr West diyeceğim. Bu safkanın da sentetik pistte performans gösterdiği yarışlar var. Koruduğu iyi formuyla yakın ara gelecek olsa da bence Little Frankel'a en ciddi rakip olacaktır. 3-1 ekonomik kurgular için bence yeterli görülebilir ama ben çizgi arkasında bir isimde muhakkak değerlendirmesi taraftarıyım. Bu isimde 9 numaralı Çerkezköylü olacak. Bugün 50 kilo gibi bomboş bisikletle start alacak safkan. Aradan sonra Kabakum'da gördüğü iki yarışta kondisyon açığını önemli ölçüde geliştirdik. Keza sentetik pistteki performansı da gayet tatminkar. Bugün boş kilosunun avantajıyla mutlaka şanslı olacaktır. Ön taraftaki süratin bu safkana yararlı olacağını düşünüyorum. Little Frankel ve Zephyr West'in eksik ya da kötü koşması halinde 9 numaralı Çerkezköylü muhakkak devreye girecek bir isim. Geniş kurgularda değerlendirme. 3-1 çizgi 9 günün 7. koşusundaki benim önereceğim 3 isim olacak. Ve geçelim günün 8. koşusuna. Saatlerimiz 17.30'u gösterdi. 3 yaşlı İngilizlere ait meyli mücadelenin ikinci kısmı 1900 şimdi 11 ismin start alacağı bu koşuda ben 3 artı 3 6 isimle buraya geçmeye çalışacağım. İlk sıradan da son yarışına gene ön planda ısrarla önerdiğimiz bir isimdi ama o günkü yarışında beklenen performansını sergileyemediğini düşündüğüm 5 numaralı Crazy Blood'la başlayacağım. Ama bence uzayan mesafenin bu safkanın oldukça lehine olduğunu düşünüyorum. Bugün Halis Karataş gibi bir faktör de var üzerinde. İdman pistteki görüntüsünü ben gene oldukça beğendim. İlk sıradan değerlendireceğim. Daha sonra 8 numaralı Parker diyeceğim. Bugüne kadar iki kez sentetik pistte start almış bir isim. Vermiş olduğu bir 48 günlük ara var ama idman pistteki görüntüsü çok çok iyi yapmış olduğu 1200 metrelik yarış kalıbında özellikle sonlarında jokeyini teşviklerine gayet ciddi bir şekilde cevap veren Safkan bugün Selim Kaya dersinde ilk defa çıkacağı çimde etkilenmese mutlaka şansı olacaktır. İkinci sıradan değerlendireceğim. Daha sonra 4 numaralı Agilis diyeceğim. Ya bu Safkan'da son yarışında bugünkü aprentisi Yiğitcan Gökçe idaresindeki ilk çim performansının üçüncülüğü bence gayet tatminkar. 5 numaralı Crazy Blood'la birlikte çalışmalarını sürdüren bir isim. O nedenle bu safkanın da onun yanındaki idmanlarındaki görüntüsü gayet iyi. Uzayan mesafede de kendine şans yaratacaktır. 3. sıradan değerlendireceğim. 5-8-4 benim ekonomik kurgularda öncelikle önereceğim. 3 isim var çizgi arkasında. Öncelikle 1 numaralı Çikyo diyeceğim. Bu safkanın da bence son starttaki çim pist performansı 5. bence gayet tatminkar. Bugün Özcan Yıldırım idaresi piste çıkacak safkanın idman pistte 1002 sonu 24.4'lük işindeki görüntüsüyle iyi bir performans çıkarabileceğini düşünüyorum. Geniş kurgulara yazalım. Daha sonra ilk çim yarışındaki beklenen performansını, yani son koşudaki performansını ölçü almadım. Give Bread diyeceğim. Ya bu safkandan bugün bir çıkış yarışı bekliyorum. İdman pistinde iyi görünen safkanın farklı bir performans göstereceğini düşünüyorum. Geniş kurgulara yazalım. Son sıradan da yine cazip konumda bir isim vereceğim. O da 11 numaralı Şöyle olacak. Bu safkanda aradan sonra gördüğü iki yarışta kondisyon açığını önemli ölçüde geliştirdi. İdman pistindeki görüntüsü gayet iyi. Bugün Ercan Çankaya idaresinde farklı bir performans gelebilir. Geniş kurguları da son sıradan değerlendirelim. 5-8-4 çizgi 1-3-11 günün 8. koşuda benim önereceğim 6 isim olacak sevgili dostlar ve geçelim günün kapanış mücadelesine. Saatlerimiz 18'i gösterdiğinde Savada 6 mücadele Avrasya Ekonomi Zirveleri koşusu 4 yaşlı Araplara ait 1500 metre sentetikte 6 ismin start alacağı koşuda ikinci altılı ganyanın üzerindeki bankom benim bu koşu olacak. Koşunun gidişatına baktığımızda büyük ihtimalle 1 numaralı Barreftar'ın liderliğiyle başlamasını beklediğimiz bir koşu, hemen Mirza Bey de ön tarafa hamle yapacaktır. Bu nedenle koşuda ben ciddi bir sürat bekliyorum ve gidişatın tamamen lehine olduğunu düşündüğüm safkan. Bu safkanın da özellikle son startındaki çim pist performansını kesinlikle ölçü almıyorum. Zira yine idman pistinde yapmış olduğu dereceli işiyle 800 metrelik işindeki görüntüsünü oldukça beğendim. 5 numaralı Namsal'ın Özcan Yıldırım idaresinde bu rakiplerini ben geride bırakacağını düşünüyorum ve ikinci altılı ganyanda günün bankosu olarak 5 numaralı Namsal'ı sizlere önereceğim sevgili dostlar. Böylelikle 9 koşulu İstanbul programını sizlere yorumlamaya çalıştım. Videoyu kapatmadan önce her zamanki hatırlatmamızı bir kez daha yapalım. Bu videonun üst sıralarda gözükmesi için öncelikle beğeni yapmayı, eğer kanala abone değilseniz sağ alt köşede bulunan abone ol butonuna tıklayarak ücretsiz bir şekilde kanala abone olabilirsiniz. Ayrıca kanala destek vermek isteyen dostlarımızın videoların altına yorum atmalarını ve katıl üzerinden de destek verecek dostlarımızın altın, gümüş ve bronz üyeliklerinden birini seçerek kanal destek verebileceğini hatırlatıyor. Videolarımızın altılıganyan.com katkılarıyla gerçekleştiğini bir kez daha hatırlatarak 7 Mayıs 2025 Çarşamba 9 koşulu İstanbul programında herkese bol şanslar diliyorum.